Ülkemizde bugün bir ikili hukuk ve ikili işleyiş egemen durumda. İktidara sımsıkı yapışmış bir çevre, kendi devamı uğruna ayağını dolanan her yurttaşı, her kurumu tasfiye etmek için başta adalet olmak üzere tüm kurumları bir sopa olarak kullanıyor. Sevgili arkadaşlar, her hal ve şartta muhatabı olduğumuz zulmün karşısında karamsarlığa teslim olmuyoruz. Umudumuzu asla kaybetmiyoruz. Hiçbiriniz. Demokrasi ve hukuktan yana mücadelemizi ısrarla sürdürecek, adaleti, kardeşliği, vicdanı, özgürlüğü ve elbette Gezi'yi savunmaya devam edeceğiz.
Tayfun Kahraman da cezaevinden yazdığı mektubu aracılığıyla yaşanan adaletsizliğe ve her gün artan baskılara karşı hukukun yanında olmaya devam edeceğiz. Haklılığımızı daha gür bir şekilde haykıracağız. Güzel ve özgür günlere olan inancımız tükenmeyecek dedi. Çiğdem Mater de bizlerle başlamadı ama umarım haksız, hukuksuz günlerin son demleridir bizimkiler diye belirtti. Mine Özerden ise mektubunda bir kurtarıcı beklemek yerine farklı olan diğeriyle hep beraber yan yana durabileceğimiz bir bilinçle hareket edebilmek dileğiyle safları sıklaştıralım çocuklar diye seslendi. Son olarak TMMOB adına basın açıklamasını okuyan Aydan Adanır Ustan, hukuku ve yargı organlarını siyasi iktidarınız için kullanmaktan vazgeçin çağrısı yaptı.
Ve bir mesaj var. Gezi tutuklusu şehir plancısı Tayfun Kahraman'dan tutukluluğunun bininci gününde yayınladığı mesajında benim suçum ne ve bu cezanın gerekçesi ne diye sordu.
Ama bu esasında Gezi'nin
Gezi davasında on sekiz yıl hapis cezasına çarptırılan Tayfun Kahraman, tutukluluğunun bininci gününde sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı. Kahraman, X hesabından yayınlanan paylaşımında on üç Haziran iki bin on üçte dönemin Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesinin ardından yaptığı basın açıklamasının videosunu paylaştı.
E, bizleri davet ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Gencecik Tayfun, hükümet davetiyle orada olmayı görev bilmiş diyen Kahraman, açıklamanın üzerinden geçen dokuz yılın ardından bir anda suçlu ilan edildiklerini söyledi.
Benim suçum ne? Bu suçun kanıtı ne? Bu cezanın gerekçesi ne? Haykırıyoruz. Ailem haykırıyor. Ufacık kızım Vera haykırıyor. Aynı soruları çevirip çevirip soruyoruz. Cevap yok. Adalet hepimiz için önemli bir kelime. Değil bin gün, bir ömür geçse de bugün olduğu gibi gür haykıracağız. Adalet hemen şimdi.
Gezi davasında Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet, Mücella Yapıcı, Tayfun Kahraman, Can Atalay, Çiğdem Mater, Mine Özerden, Hakan Altınay ve Yiğit Ali Ekmekçi'ye on sekizer yıl hapis cezası verilmişti. Kahraman, Mine Özerden, Çiğdem Mater, Can Atalay'la birlikte yirmi beş Nisan iki bin yirmi ikiden beri bin gündür tutuklu.
C H P Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın sabah saatlerinde gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada ise Aydın'ın gözaltına alınmadığı ifadeye çağrıldığı belirtildi. Çağlayan Adliyesi'ne götürülen Aydın verdiği ifadenin ardından yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Aydın hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'le ilgili sosyal medyada yapılan bir paylaşım nedeniyle kamu görevlisine hakaret ve terörle mücadele eden kişileri hedef göstermek suçlarından soruşturma başlatıldığı öğrenildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkında gözaltı kararı olmadığının belirtilmesine rağmen evinde arama yapılan Aydın, sekiz polis eşliğinde Çağlayan Adliyesi'ne götürüldü. Aydın'ın gözaltına alınma sebebinin C H P Gençlik Kolları'nın resmi X sayfasından İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkında atılan tweet olduğu öğrenildi. Adliyede ifade veren C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın ifadesinin ardından yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P Gençlik Kolları Başkanı hakkındaki soruşturmayı katıldığı panelde eleştirmesi üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkındaki ifadeleri nedeniyle İmamoğlu hakkında da soruşturma başlatıldı.
Koruma alamadığı mesleki bir izolasyona.
DEM Parti İmralı heyeti Abdullah Öcalan'la ikinci görüşme için Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'den oluşacak heyette Ahmet Türk sağlık sorunları nedeniyle yer almayacak. Heyet siyasi partilerle yaptıkları görüşmenin sonuçlarını içeren bir dosyayla İmralı'ya gidecek.
DEM Parti İmralı heyeti Abdullah Öcalan'la ikinci görüşme için Adalet Bakanlığı'na başvurdu. DEM Parti'den yapılan açıklamada başvurunun yazılı olarak yapıldığı belirtildi. Heyette Van Milletvekili Pervin Buldan ve Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder yer alacak. Görevden alınarak yerine kayyım atanan Mardin Büyükşehir Belediyesi seçilmiş eş başkanı Ahmet Türk'ün ise sağlık sorunları nedeniyle heyette yer almayacağı öğrenildi. Görüşmenin bu hafta içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor. Heyet, Adalet Bakanlığı'nın belirlediği tarihte ziyaret ettikleri siyasi partilerin görüş ve önerilerini içeren dosyayla İmralı'ya gidecek. Heyet üyeleri, siyasi partilerin sürece dair önerilerini ve ziyaretlerden edindikleri izlenimleri Öcalan'a aktaracak. Kulislere göre Öcalan ikinci görüşmede heyete sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğine dair görüş ve önerilerini iletecek. Koşulların uygun olması durumunda ise üçüncü görüşmede P K K'ye silah bırakma çağrısı yapacak. Üçüncü görüşmenin de Şubat ayı içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor.
İstanbul merkezli bir operasyonda gözaltına alınan gazeteciler tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. İstanbul merkezli soruşturma kapsamında on yedi Ocak'ta yapılan ev baskınlarında gözaltına alınan gazeteciler Necla Demir, Rahime Karvar, Ahmet Güneş ve Velat Ekin'in emniyet işlemleri tamamlandı. Gazeteciler savcılık ifadelerinin ardından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Diğer yandan Van'da gözaltına alınan Reyhan Hacıoğlu ve Mersin'de gözaltına alınan Vedat Örüç'ün ise bulundukları yerden ses ve görüntülü bilişim sistemiyle ifadeleri alınacak. Dünyadaki gelir eşitsizliği artmaya devam ediyor. Oxfam'in raporuna göre milyarderlerin serveti geçtiğimiz yıl iki trilyon dolar arttı. Dünya nüfusunun yüzde kırk dördü ise yoksulluk sınırının altında.
European Banking Supervision. In Europe, banks
İsviçre'nin Davos kentinde başlayacak Dünya Ekonomik Forumu öncesinde yayımlanan Oxfam'ın son eşitsizlik raporu dikkat çekici veriler sunuyor. Rapora göre dünya önümüzdeki on yıl içinde beş trilyonerin ortaya çıkmasına tanıklık edebilir.
the same and are treated
Geçen yıl yayımlanan raporda ise on yıl içinde yalnızca bir trilyonerin olması bekleniyordu. Milyarder sayısı ise geçen yıl iki yüz dört kişi artarak iki bin yedi yüz altmış dokuza ulaştı. Milyarderlerin toplam servetleri yalnızca on iki ayda on üç trilyon dolardan on beş trilyon dolara yükseldi. Kayıtların tutulmaya başlamasından bu yana en büyük ikinci yıllık artış yaşandı. Oxfam'ın raporu eşitsizliği de gözler önüne seriyor. Dünya Bankası'nın günlük altı virgül seksen beş dolar yoksulluk sınırının altında yaşayan insanların sayısı ise dünya nüfusunun yüzde kırk dördüne denk geliyor. Ayrıca her on kadından biri aşırı yoksulluk içinde yaşıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye'nin Kasım sonu itibarıyla yurt dışı varlıklarının iki bin yirmi dört Kasım ayında önceki aya göre yüzde bir virgül bir azalışla üç yüz altmış üç milyar dolar, yurt dışı yükümlülüklerinin ise yüzde sıfır virgül beş artışla altı bin beş yüz doksan yedi milyar dolar olarak gerçekleştiğini açıkladı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kasım iki bin yirmi dört dönemine ilişkin uluslararası yatırım pozisyonu verilerini açıkladı. Buna göre Türkiye'nin yurt dışı varlıkları Kasım iki bin yirmi dörtte önceki aya göre yüzde bir virgül bir azalışla üç yüz altmış üç milyar dolar, yükümlülükleri ise yüzde sıfır virgül beş artışla altı yüz elli dokuz virgül yedi milyar dolar oldu. Böylece Türkiye'nin yurt dışı varlıkları ile yükümlülüklerinin farkı şeklinde tanımlanan net uluslararası yatırım pozisyonu Kasım'da yedi virgül iki milyar dolar azalarak eksi iki yüz doksan altı virgül yedi milyar dolar oldu.
Varlıklar alt kalemleri önceki aya göre incelendiğinde doğrudan yatırımlar yüzde sıfır virgül yedi artarak yetmiş virgül üç milyar dolar ve diğer yatırımlar yüzde bir virgül dokuz azalarak yüz otuz virgül sekiz milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Yükümlülükler altındaki doğrudan yatırımlar kalemi ise döviz kurlarındaki artışa karşın BIST yüz endeksinde yükselişin etkisiyle önceki aya göre yüzde sıfır virgül sekiz artışla yüz yetmiş dokuz virgül altı milyar dolar seviyesinde hesaplandı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'ın bugün yemin ederek görevi devralması bekleniyor. Washington'da öncesinde destekçileriyle buluştu. Trump mitingde yaptığı konuşmada Gazze'deki ateşkese değindi. Bu ateşkes anlaşması yalnızca Kasım ayındaki tarihi seçim zaferimizin bir sonucu olarak gerçekleşebilirdi diye konuştu.
A B D'nin seçilmiş başkanı Donald Trump, yemin ederek resmen görevine başlayacağı tören öncesinde başkent Washington'da bir miting düzenledi. Miting öncesinde Trump destekçileri uzun süre yağmurun altında bekledi. Trump konuşmasında Orta Doğu'dan gelen ateşkes haberinin sevindirici olduğunu ve ilk esirlerin serbest bırakıldığını söyledi. A B D'nin kırk yedinci Başkanı Trump, bu haftanın en güzel olayı Orta Doğu'da kalıcı barışa yönelik ilk adım olarak bir ateşkes anlaşmasına ulaşmamızdı. Bu ateşkes anlaşması yalnızca Kasım ayındaki tarihi seçim zaferimizin bir sonucu olarak gerçekleşebilirdi diye konuştu. Gazze'deki ateşkesin Joe Biden yönetiminden ziyade kendi ekibinin başarısına bağlı olduğunu savunan Trump, Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'a teşekkür etti. Trump, yeni yönetimimiz Orta Doğu'da bunların hepsini üç aydan kısa bir sürede başardı. Daha başkan olmadan onların dört yılda başkan olarak başardıklarından daha fazlasını başardık, dedi.
Fight, fight, and we will win, win, win.
Trump, başkanlık koltuğuna oturduktan sonra yapacağı ilk işlerden birinin de eski A B D başkanlarından John Kennedy suikastına ilişkin tüm belgeleri kamuoyuna açıklamak olduğunu söyledi. Kennedy'nin yanı sıra kardeşi Robert Kennedy ve Martin Luther King suikastlarıyla ilgili tüm belgeleri de kamuoyuna açıklayacaklarını ifade eden Trump, kamuoyunun büyük ilgisini çeken diğer konulara ilişkin belgeleri de kamuoyuna açıklayacağız. Hepsi yayımlanacak diye konuştu.
We will make America safe again.
Güney Kore'de sıkı yönetim ilan ettikten sonra devlet başkanlığı görevinden uzaklaştırılıp tutuklanan Yoon Suk-yeol tek kişilik hücreye alındı.
북한 공산 세력의 위협으로부터.
Güney Kore'de sıkı yönetim ilanıyla ilgili soruşturma kapsamında devlet başkanlığı görevinden uzaklaştırılan ve pazar günü resmen tutuklanan Yoon Suk-yeol bulunduğu gözaltı merkezinde tek kişilik hücreye alındı. Yolsuzluk Soruşturma Ofisi'nden bir yetkili yaptığı açıklamada sıkı yönetim soruşturmasına ilişkin daha önce ifade vermeyi reddeden Yoon'un ifade vermesinin sağlanması için harekete geçileceğini ifade etti. Güney Kore'de devlet başkanlığı görevinden uzaklaştırılan ve tutuklanan Yoon'un destekçilerinin tepkileri sürüyor. Yoon'un tutuklanmasını protesto eden göstericilerin dün Seul Batı Bölge Mahkemesi binasına girmesi nedeniyle gözaltına alınan kişi sayısı seksen altıya çıktı. Binaya zorla girdikleri, camları kırdıkları ve bina çevresinde konuşlu güvenlik güçlerine yangın söndürme tüplerini püskürttükleri belirtilen protestocularla polis arasında arbede yaşanmıştı. Güney Kore Ulusal Meclisi'nin sıkı yönetim ilanının anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle azlini istediği ve bu sebeple görevden uzaklaştırılan Yoon, sıkı yönetim soruşturması kapsamında on beş Ocak'ta gözaltına alınmıştı. Yoon, on sekiz Ocak'ta alınan tutuklama kararının ardından pazar günü Seul Batı Bölge Mahkemesi tarafından ayaklanmaya liderlik etme ve yetkisini kötüye kullanma suçlarından tutuklanmıştı. Yoon hakkında üç Aralık iki bin yirmi dörtteki sıkı yönetim ilanı nedeniyle başlatılan soruşturma sürüyor.
Şimdilik veda edelim. Saat başında tekrar karşınızda olacağız.